Tamam.
Yani pişirdi.
Hadi.
Anne. Niye beni böyle
Hadi. Hadi.
Bu ne?
Yok.
Pis. Onun içinden çıktı.
Bak.
Çiçekler ne güzel açmış.
Kurumuş üç ağaç.
Senin üstüne tutalım.
Şöyle bakalım.
Lavantalar ne güzel açmış.
Her yer çiçek kaplı. Ben nereden geçeceğim?
O lavanta değilmiş, başka bir çiçekmiş.
Dur beni çekin.
Hira Nur ve çiçekler.
Buralarda yasak bir şey var.
Hiranur taytını kaldır. Taytını aşağı düşmüş.
Bu güzel. Bu benim pempem. Ben çok pembe seviyorum.
Hadi şuraya çarptım düşecek.
Niyeyse.
Hadi ya.
Bir tutsana çocuğu lan. Deli misin sen? Lan bu geliyor şey yapar korkar.
Yok yok düşmez var. Tamam, tamam gitme düşecek.
Lan elini bırakma lan. Önü su mu? Önü su mu? Taş mı var?
Yok daha açma.
Lan düşer vallahi kafasını mafasını yarar.
Gel gel çıkma tamam. Tamam.
Yüzme de bilmiyorsun, düşse vallahi çocuğu öldürecek.
Sen ya bir beklesene. Düşeceğim ben sen gitme.
İsmail düşersin İsmail, azma. Lan tutup indirsene onun lafını dinliyorsun sen.
Gittim ben dedim.
Tamam bir de bu tarafa git. Bu tarafa ha. Bu tarafa.
Tutup indir, tutup indir.
Şöyle bu yana haydi. Bak şöyle.
Vallahi ayağa takılır düşer ayakkabılarına.
Aa, baba İsmail'in bisikletini al.
Tamam orada. Şöyle.
Biliyor musun? Bombam bom. Bisikletini alacağım.
Ne iyi şeyler öğretiyorsun çocuğa?
Ne?
Oraya çıkarıyorsun.
Kız arkası hemen su mu?
E su olmasın, kafasını yarar düşerse.
Ya e, tutuyor, büyümüş o.
Su mu? Büyümüşmüş. Aa, bir düşse beyni yarılır, beyin kanamasından düşer gider bu taşlarda şuna.
Buradayız İslam, bağırma. Hadi abi gel şuradan gidelim abi.
Sivri sivri taşlar.
Şuradan gidelim.
Gölün güzelliklerine bak anne.
Şuradan şuradan gidelim.
Evet.
Gel şuradan gidelim oraya düşme. Buraya buraya. Şu tarafa dön.
Restoranlar kapalı, kimse yok. <laughs> Açık olsa millet oturur.
Gel burada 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 burada.
Düşersin Hira Nur, dikkat et burada.
Bak böyle düşüyor. Dikkat et.
Kenardan gitme çok.
Çekiyor musun?
Düşer lan, düşer, tut. Ben korkuyorum, tut. Vallahi bu çocuğun başına bir iş getireceksin sen ha.
Gel lan İsmail hadi. Bin gidiyor, araban gidiyor.
Lan gel la gel la deme, tut lan. Vallahi çocuğu düşürecek sonra da.